Birlikte Murder Mystery'e benzer bir oyun oynuyoruz.
Ah!
Hemen bıçağımı seçtim. Git lan. Birinci kilimi aldım.
Ya.
İkinci kili de alırım. Al gege.
Mustafa'yı öldüreceğim. Mustafa'yı öldüreceğim.
Aa, öldüm.
Mustafa'yı öldüreceğim.
Ben öldüm.
İyi olmuş.
Ödemeli çaldır oldu. Benim...
Geber ya.
Abi. Kapıma gelirsen ödemeni çaldır.
Mustafa.
Abi.
Şimdi ölecek. Fark, fark etmedim. Sen yoksun ya.
Evet yokum. Söylemeyeceğim. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Ben burada yokum.
As dur. Abi neredesin?
Baba!
<laughs> Yazık öldü ya.
Atasın şimdi.
Arkadaşlar Musa arıyor. Evet Musa, videodayız. Efendim videodayız.
Kapımdaysan ödemeli çaldır.
He.
Ya bir tane kız var ölmüyor.
Arkadaşlar e, bu arada Musab'ı biliyorsanız onun kanalına da abone olun.
<laughs> Ha, bunu niye seçiyorsun canım benim? Gönlümsün gönlüm. Sen kimsin lan? Bir de bana artistlik çekiyordu az önce. Ama ben de öldüm. Ne yapacağım? Hmm. Ya! Ne derdiniz var arkadaş ya? Allah Allah. Dur ben şunu seçeyim. Bu benim en sevdiğim. Kapıma geldiysen ödemeli çaldır. Beni bulma. Ah!
Abi Mustafa yok.
Beni şu an imkansız. Beni şu an hayatta hiç kimse bulamaz.
Abi yok yok bulamıyorum yok. Neredesin?
<laughs> Çok gizli bir yerdeyim.
Abi, abi öldürüp.
Bütün herkesi görebiliyorum.
Mustafa neredesin? Ha he he. Kesin görebiliyorsundur.
Şu an beni bulabileceğinizi <laughs> sanmıyorum.
Bak az sonra bulacağım. Kesin burada, bu odada. Bu odada, bu odada. Bu odada. Hadi görüşürüz.
Nasıl bildin?
İki saattir bakıyorum.
Nasıl gördün?
Çok kolay. Oraya herkes saklanır.
Hmm.
Şimdi ben saklanacağım. Bul bakayım.
Hayır sen mi bu?
Arkadaşlar e, Musab da geldi. Allah. Efendim. Evet.
Şu an...
Arkadaşlar Musab da geldi derken adam peşinde salmıyor.
Ha, dur ben onun arkasından geleceğim.
<laughs>
Kapıma geldiysen ödemeli çaldır.
Bilmiyorum, ben öldürmedim.
Merhaba Sonic. Sonic Ball. Sonic Ball.
Mustafa öl.
Abi Sonic'i öldürecektim.
Bana ne? Ben onu yüz defa öldürdüm.
Sen çok kötüsün. Sen kötüsün. Abi kötü baba boku. Bu arada Sonic.
O kim? Öldüreceğim Musa bunu. Ah headshot. Ah! Musa! <laughs>
Ben şu an sustum.
Dur.
Ama geldiysen ödemeli çaldır.
Arkadaşlar Mustafa nerede? Ölüp duruyor galiba kendisi. Ay.
İşedim.
Git buradan, git buradan, git. Musab çek git. Musab çek çek. Mustafa bizim düşmanımız.
Kayboldum.
Musab dikkat et, Mustafa'yı öldürüyorsun. Mustafa nerede?
Kapıma geldiysen ödemeli çaldır.
Haha! Musab! Öldüm. Mustafa burada doğdu. Hemen öldüm. Ay. Ay tövbe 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 tövbe. Burada büyük katliam yaşandı ya. Az. Kral. <laughs>
Bir dakika, o Musab mıydı?
Evet.
Şşş, genç. Musab onun sen olduğunu öğrenince artık kırt. İşim bitti kanka. Merhaba. Ödemeli çaldır.
Abi olmuyor.
<laughs>
Kız salmıyor.
Musab nerede? Ben onu bir keseceğim de. Onu bulursam. Ben gene bir saklanacağım. Saklanmak en... Ben saklandım gene. Ben burada yokum. Ben burada yokum. <laughs> Musab beni öldürdü, ben Musab'ı öldürürüm. Kitapta değilsen ödemeli çaldır Rabbi.
Az dur. Az dur.
Kitap.
Arkadaşlar Mustafa'yı bulmaya çalışıyorum. Ama çocuk yok. Az. Aa Mustafa.
Yokum.
Burada. Ya öldü. Ben öldürecektim.
Arkadaşlar şimdi Mustafa'yı gördüm. Şimdi ona
Bizde bunlar çoktular. Tamam falan ben burada.
hadi gidelim.
Çok fena ya. Çok fenasın abi. O kadar gıcıksın ki.
Evet.
Hı. Şu an beni bulamazsın.
Kesin.
Bizde bunlar çoktular. Daha nelerdir burada. Daha nelerdir burada.
Abi buradan geçen ölür, haberiniz olsun yani. Hiç ölmem.
Demek ki buradan geçelim.
Astur çocuğu öldürdüm.
Bizde bunlar çoktular. Daha nelerden burada. Daha nelerdir burada.
Lan abi nasıl?
Sonra nelerden şurada. Daha nelerdir burada.
Aa, Musa öldürdü. Hadi bakayım.
Beni öldür öldüremedi ki.
Öldürdü.
Öldüremedi. Ben hala hayattayım.
Musab dikkat. Musab dikkat. Musab.
Bizde bunlar çoktular. Daha nelerden burada.
Çekil çekil. Astur. Astur. Aa!
Bizde bunlar çoktular. Daha nelerdir burada. Şanelerdir şurada.
Arkadaşlar biz sizi unuttuk. Kaç dakika olmuş?
Aynen. Aa!
Arkadaşlar e, burada görüşürüz dememiz lazım.
Pay. Aa, kafam.
Hadi görüşürüz.
Bye.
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 Mustafa ile sesi. Tamam bitti.
Bizde bunlar çoktular. Daha nelerdir.